Evet, Andre'yi buldum. Andre, şu anda sürpriz konukla böyle sahile karşı oturuyoruz. İleride oturuyor kendisi. Birazdan şimdi onun yanına gideceğim. Ancak bayağı bir müzik sesi olduğu için telif yemekten dolayı çekiniyorum daha doğrusu. Telif yememek için burada e, açıklama yapayım dedim. Videoyu devam edeyim dedim. Gördüğünüz gibi sahiller de bu şekilde. Şu çantamı da alayım da çantama da kaptırmayayım. Çantayı da şöyle alalım. Sahiller bu şekilde. Sürpriz konuk da orada yemeğini yiyor. O tarafta müzik çok olduğu için orada video çekemiyorum. Ben de buraya geldim. Burada video çekiyorum. Bu arada efsane ya. Manzara efsane ya. Gerçekten harika bir manzarası var. Mükemmel ya. Yani Brezilya'nın sahillerine hayranım abi. Harika bir sahili var. Bugün de bayağı bir kalabalık. Şöyle de göstereyim ben size. Şu alanı da göstereyim. Bayağı bir bugün kalabalık ve insanlar pazar günü olduğu için burada dinleniyorlar. Şimdi ben şöyle bir çantayı düzelteyim. Ee, ve şeyin yanına gideyim. Misafirimizin yanına gideyim. Yanlış, e, yalnız da bırakmayayım. Evet. Brezilya'nın eşsiz güzel sahilleri diyorum. Harika abi, harika. İnsanlar rahatına bakıyor, tatiline bakıyor, dinleniyorlar ve burada hayat bu şekilde devam ediyor Brezilya'da. Herkese yeni videodan selamlar. Şu anda Brezilya'nın Fortaleza şehrinin havaalanındayım. Burada ne yapıyorum? Burada bir tane misafirim var. Onunla buluşmaya geldim. Kendisi Sao Paulo'dan geldi. Kendisiyle bir buçuk senedir dostuz, arkadaşız. Kendisini şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Şuradaki arkadaş dedi ki aşağı in dedi. beş numaralı kapıyı göreceksin dedi. Ben de şöyle aşağı iniyorum. Bakalım bulabilecek miyim Andre'yi? İnterneti çekmiyor. Az önce aradım. Görüntüsünü gördüm ama interneti çekmiyor. Hadi bakalım Andre'yi bulabilecek miyiz? Andre nerede? Andre'yi bulmamız gerekiyor. Şöyle sağıma soluma bakayım. Andre nerede? Andre, Andre, Andre. Haydi bakalım Andre'yi bulabilecek miyiz? Andre Andre'yi bulamadık ya. Bir arayalım bakalım Andre'yi görüntülü. Andre'yi görüntülü arıyoruz ama Andre cevap vermiyor. Neyse bulacağız. Evet, Andre'yi buldum. Andre, tudo bom?
Meu amigo, tudo bem? Bom?
Estou obrigado. Eu muito feliz. Eu um ano não fala eu você São Paulo, antigo data eu você ajuda. Você ajuda eu volto a Türkiye. Dedim ki bir sene önce bana yardımcı oldun. Ben dedim Türkiye'ye döndüm dedim. Ee, cadê você família?
Família já foi. Foi num voo antes, é.
Já foi? Ah, Muito bom. Eu muito feliz, nova fala. Que horas você eh, sai da avião? Dedim ki saat kaçta dedim gideceksin. Çok mutlu oldum dedim tekrar görüştüğümüze. E, que hora você vai avião?
Às seis horas.
Seis horas, tá?
Seis horas da tarde.
É, ah, tá.
Temos três horas para dar uma volta por Fortaleza.
Você três horas.
Seis horas. Seis.
Seis, tá, seis.
Seis. Tenho que estar aqui às cinco.
Tá, tá aqui você cinco.
Cinco.
Uçağı altıda kalkıyormuş. beşe kadar buradaymış. beşten sonra çıkacağım dedi. Uçağa bineceğim dedi. Şimdilik e, biz böyle takılalım. İlerleyen zamanlarda yani e, sohbet ilerledikçe videoyu çekerim sizlere. Birkaç soru sormak istiyorum kendisine. Bakalım e, ne diyecek. Bir ilk önce bir yerde oturalım. Ondan sonra videoya devam ederiz. Şimdi biz Uber'le sahile gideceğiz. Sahilde biraz takılacağız e, Andre ile. Dedi ki uçağıma daha var dedi. Bir iki saat oralarda takılalım dedi. E, ben dedim ki Andre sana burada dondurma ısmarlayayım, bir şeyler ısmarlayayım, bir şeyler yiyelim, bir şeyler içelim dedim. O da dedi ki yok burası dedi çok pahalı dedi. Ben dedim olsun ben ısmarlayacağım ama o da dedi ki yok dedi sahile gideriz dedi. Orada ben sana bir şeyler ısmarlarım dedi. Sorun değil, o ısmarlamış ben ısmarlamamışım. Ismarlamışım veya ısmarlamamışım. Neyse cümleyi kuramadım. Kesmeyeceğim bu bölümü. Şimdi Andre ile e, biz sahile gideceğiz. E, bakalım Beira-Mar'ı mı istiyor, Praia de Futuro'yu mu istiyor? Çünkü iki üç tane sahil olduğu için Beira-Mar civarında. Şimdi kendisine sorayım. Andre, você que, e, você que Beira-Mar, Praia de Futuro?
Qual é melhor?
Tudo, tudo depende mais ou menos.
Praia do Futuro.
Praia de Futuro, tamam.
Para
Praia de Futuro'yu seçti. Orası da güzel, orası da güzel. Sıkıntı değil. Zaten aynı güzergah bandında. Yani böyle bir e, buluştuk. Şimdi sahile gidiyoruz. Hadi bakalım sahilde ne yeriz ne içeriz bilmiyorum. Bu arada havaalanı böyle bu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim ben. Ben de dönüyorum bu arada. Neyse dönmeyeyim ben. Başınız dönmesin. Bu şekilde bir havaalanı. Biz burada yengeç siparişi verdik ve bir tane bira siparişi verdik. Yengeçin hepsini yedik. Ben bir tane de istakoz yedim. İstakoz da güzeldi. İlk defa hayatımda yedim. İsmini bilmiyordum ama sonradan öğrendim. Canlı yayında beni uyardılar. Çok fazla video burada tutmak istemiyorum. Müzik çalıyor. Telif yememek için videoyu şu anda kesiyorum. Videonun devamını dışarıda devam edeceğiz Andre ile birlikte. Biz şimdi Andre ile birlikte Praia de Futuro'dan çıktık. Beira-Mar sahiline geldik. Şu arka tarafta balıkçılar barınağı vardı. Orayı gezdik. Orayı görmek istedi. Orayı gezdirdim Andre'yi. Şimdi Andre de burada yanımda telefonuna bakıyor. Biraz şöyle bir Beira-Mar sahiline gezelim. Beira-Mar sahilini gezdikten sonra Andre'yi havalimanına bırakacağım. Havalimanında uçağı var. Saat herhalde altıda diye biliyorum. Uçağı bir sorayım. Andre, você que hora você vai São Paulo, avião, quanto hora?
Cinco horas no aeroporto.
Cinco, yani saat beşte diyor havalimanında olmamız gerekiyor diyor. Şu anda bir otuz dakika bir vaktimiz var. otuz dakika sonra buradan ayrılacağız. Bu arada gördüğünüz gibi arka taraf Beira-Mar sahilleri. Yani bu taraf da Beira-Mar da arka taraf biraz daha canlı oluyor. Bu tarafta da şöyle göstereyim. E, restoranlar var, balıkçılar var. Orada karides vesaire gibi ürünler satılıyor ve bugün pazar günü olduğu için bayağı bir kalabalık. Normalde hafta içleri akşamları çok kalabalık oluyor. Gündüzleri çok fazla kalabalık olmuyor. Saat beşten sonra kalabalık oluyor. Çünkü burası e, sabah saat e, sekizden sonra yirmi yedi yirmi sekiz derece sıcaklık oluyor Fortaleza şehrinde. Akşamları da e, dörde kadar e, ve beşe kadar otuz derece, otuz üç derece, otuz beş derece, yeri geliyor kırk derece sıcaklıklar olduğu için akşam yemeği tercih ediyorlar. Ama pazar günü fark etmiyor. Pazar günleri çünkü izin günleri olduğu için Brezilyalıların genelinde e, pazar günü güneş de olsa e, gezmeyi, eğlenmeyi tercih ediyorlar. Andre ile şimdi biz nereye gideceğiz bilmiyorum. E, Você, e, Uber.
Uber.
Uber çağırıyormuş Andre. E, Uber'i bekliyoruz. Zaten vaktimiz kısaydı. Şöyle bir göreyim dedi e, Beira-Mar sahilini de ve Bay-, Beira-Mar sahilini de gördü. E, şimdi buradan biz ayrılıyoruz. Videonun devamını da havaalanında e, devam ederiz. Havaalanında da yolcu edeceğim Andre'yi ve bugünümüz Andre ile bu şekilde geçecek. Yalnız havalimanına gitmeden önce Andre'ye birkaç bir şey söyleteyim ya. Yani e, Türkçeyi de öğrensin ya. Andre, e, você muito bom pessoas. E, dedim ki ona çok iyi bir insansın dedim. Você muito e, ajuda, você gosto. Yardımı çok seviyorsun dedim. Agora você fala turco. Şimdi e, Türkçe konuş dedim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar.
Hepinize selamlar.
Hepinize selamlar.
Muito bom fala você turco. Rápido cabeça entende. Çok iyi anlıyor dedim. E, beynin dedim. Yani o anladı ama güzel Türkçe konuşuyor değil mi arkadaşlar? Türkçesi harika. Hadi bakalım biz şimdi havalimanına doğru gidiyoruz. Andre'yi Sao Paulo'ya doğru yolcu edeceğiz. Şu anda biz havalimanına geldik Andre ile birlikte. Andre de burada. Ve Andre'yi yolcu edeceğim. Ben sonra Beira-Mar sahiline döneceğim. Benim hanım sahilde bekliyor beni. Onun yanına gideceğim. Şimdi Andre ile vedalaşayım. Ee, havalimanına da geldik. Şöyle göstereyim. Andre ile vedalaşayım. Bu Uber'le tekrar Beira-Mar sahiline geri döneceğim. Espera você tá. Şu kemeri bir çıkarayım. Vedalaşalım. Ondan sonra da e, videonun sonunu getirelim.
Güzel bir dostumuz oldu on beş ay önce Andre ile. Ee, ben kendisiyle e, dostluğum devam ediyor ve devam edecek de ölene kadar. Gördüğünüz gibi Brezilyalılar cana yakın, samimiler, en azından e, orijinaller abi. Türkler gibi orijinaller. E, Andre'deki gördüğünüz gibi Andre você fala. Ben Brezilya'ya
Ben Brezilya'ya
e, pardon yanlış söylettireceğim. Ben Fortaleza'ya
ben Fortaleza'ya geldim.
geldim. Şimdi Sao Paulo'ya gidiyorum.
Şimdi São Paulo'ya gidiyorum.
Okey. Andre ile bir e, vedalaşalım.
Valeu.
Espera un minuto. Bir dakika bekleyelim.
Valeu, amigo. Obrigadão. Ele volta com você aí, né?
Un minuto, un minuto, un minuto. Eu, espera, espera.
Eu tenho dez minutos aqui, acho que eu posso esperar.
Es evet. Andre ile vedalaşıyoruz.
Valeu. Obrigadão.
Evet.
Até mais.
Gel gel Andre.
Aê.
Evet. Andre ile bu şekilde vedalaştık. Ciao Andre. Eu muito feliz. Obrigado.
Satisfação em revê-lo.
Obrigado. Obrigado.
Até mais. Tudo de bom.
Evet, videonun da sonuna geldik. Hepinize videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.